İşte Zafer Arapkirli çok da güzel derlemiş. Herifin kullandığı dile bak diyor Zafer Arapkirli. Deyyus diyorum ya. Bu adam çok inatçı. Dediğim dedik biri diyor Erdoğan için. Ben genellikle böylelerini sevmem diyor ama bunu hep sevmişimdir. Bunu. Bir konuk devlet başkanından bu adam ya da bu diye söz etmek neyin nesidir yahu? Herif tam bir davaro demiş Zafer Arapkirli. Deyyus'un önde gideni. İtolit Trump. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Çünkü hayatı boyunca alma, verme, her türlü üçkağıt işlerine bakan, ülkesinde bir CEO gibi yönettiğini düşünen öylesine bir herif ki Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı hakkında bu dili kullanabiliyor. Bakın arkadaşlar, Erdoğan'dan pek çoğumuzun şikayetçi olduğunu biliyorum. Ben de. Erdoğan'la aramızda hiçbir ortak nokta olmadığını biliyorum. Ben de. Ancak bizim pasaportumuz ve bayrağımız bizim dünyadaki aidiyet duyabileceğimiz tek varlığımız. Başka bir varlığımız yok. Her şeyimiz bu. Paramız değersiz. Net. Yoksul ülkelerdeyiz. Net. Özgürlük, demokrasi bize hak getire. Ama dünyada var olduğumuzu bize gösteren iki şey var. Bir tanesi pasaportumuz, bir tanesi de bayrağımız. Egemenliğimizi ifade ediyor. Sonuç itibariyle bu egemenliği orada temsil eden de Cumhurbaşkanı'dır arkadaşlar. Cumhurbaşkanı orada bu egemenliği eğer temsil ediyorsa sen Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na bu adam bu diye hitap edemezsin, etmemelisin, edememelisin. Şimdi diyeceksiniz ki herif öküzse biz ne yapalım? Öküzler bence değerli hayvanlar. Trump bir öküz olamaz. Bayağı çaba sarf etmesi lazım Trump'ın öküz olabilmesi için ama bu Deyyus'un, bu herifin bilerek bu dili kullandığını, ben bunun gibileri sevmem ama bunu hep sevmişimdir. Ulan sen sevsen ne olur, sevmesen ne olur? Bir, uluslararası ilişkilerde sevgi diye bir şey var mıdır? Çok merak ediyorum. İki, Türkiye Cumhuriyeti'nin kökü, tarihsel varlığı senin 250 yıllık götü boklu Amerikan'dan çok daha eskidir. Çok daha kadimdir. Tamam mı? Bu herifin Dışişleri Bakanı döndü dedi ki Orta Doğu'da bir ulus falan yoktur. Ulusu oraya Avrupalılar götürdü dedi. Doğru, bir ölçüde doğru. Fakat bu herif yani bu alçak Türkiye Büyükelçisi denen Tom Barrack denen bu herif o kadar aşağıladı ki bizi. O kadar aşağılık şeyler söyledi ki hemen kapının gösterilip Türkiye'den gönderilmesi gerekirken biz hala onunla konuşup röportaj yapmaya çalışıyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu adama itibar eden herkes bunun suçuna ortaktır. Herif diyor ki Orta Doğu diye bir şey yok. Orada kabileler ve köyler var. Bir, Orta Doğu diye bir şey yok. Çünkü Orta Doğu tarifi çok açık bir şekilde Batı'nın uydurduğu, içine Türkiye'de koydukları, kendilerini dünyanın merkezi olarak gören, içinde Türkiye ve başka ülkelerinde olduğu ülkeleri geri kalmış ülkeler olarak tarif eden bir kavram bu bir. İki, orada kabileler ve köyler var. İşte geldik mi Mustafa Kemal Atatürk'ün büyüklüğüne? Hayır arkadaş. Türkiye Cumhuriyeti'nde kabileler ve köyler yok.
Geçici olarak bugün tarikatlar var. O tarikatların bataklığı içerisinde sancı çekiyoruz. Ama Türkiye Cumhuriyeti 1923 yılında kurulmuş ve 1908'de parlamentosu oluşmuş bir geleneğin devamıdır. Tom Barak mısın? Ne haltsın? Bu coğrafya laiktir. Bu coğrafya bugün Erdoğan ihanet etmiş olsa da demokratiktir. Bu coğrafyada yurttaşlık vardır, yurttaşlık bilinci vardır. Bu coğrafyada birçok hukuka yönelik sıkıntı olsa bile burada bir gelenek vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin 150-200 yıla varan bir geleneği vardır. Sen kimsin? Sen kimsin? Ulus devletler 1916'da İngilizler ve Fransızlar tarafından yaratıldı ama Orta Doğu öyle işlemez. Bir, biz Orta Doğu değiliz. Onu söyleyelim. İki, evet İngilizler ve Fransızlar ağırlıklı olarak İngilizlerle başlamıştır. Fransızlar bunun tarifini yapmıştır. Kapitalizmden söz ediyorum. Ulus devletleri dünyaya kurmuş ve model olarak koymuşlardır. Doğru. Peki ama sana soruyorum. Senin ülken nedir? Senin ülken nasıl oluşmuştur? Ulus devlet meselesi bir kapitalizm sürecidir. Dolayısıyla çarlığın, padişahlığın, krallığın ortadan kalkmasıyla birlikte ortaya çıkan homojen bir yapıyla birlikte kapitalist devletin işleyişiyle ilgilidir. Biz de burada salak değiliz. Senin okuduğunun iki misli değil, 100 misli okumuş insanlar var bu ülkede. Sen götü boklu 3-5 tane kulaktan dolma bilgiyle birlikte burada konuşuyorsun. Türkiye'nin entelektüelleri hem doğuyu bilir, hem batıyı bilir, hem İslam'ı bilir, hem Hristiyanlığı bilir, hem Yahudiliği bilir. Bu coğrafya kadim topraklardan gelir. Bu coğrafya Yunan'a kadar gider. Bu coğrafya antik kültürlere kadar gider. Bu coğrafya Anadolu'dur. Bu coğrafya uygarlığın beşiğidir. Barak Efendi. Sadece bu Barak Efendi'ye şunu hatırlatmak isterim. Benim oturduğum Barak Efendi, benim oturduğum İstanbul, Roma'nın, Bizans'ın, Osmanlı'nın ve Türkiye'nin en önemli kentidir. Bazılarının da başkentidir. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri gibi sonradan gitmiş işgalcilerle yerli halkı katlederek orada uydurma bir demokrasi yaratarak ortaya çıkmış bir uygarlık değildir. Burası uygarlıklar beşiğidir. Bir, babamın doğduğu yer Antakya, dünyanın en eski şehirlerinden biridir. Dünyanın bütün kadim kültürlerinin, tek tanrılı dinlerin yaratıldığı yerdir. Sadece kendim açımdan, benim açımdan söylüyorum. Dolayısıyla sen kimsin? Senin haddine mi bu coğrafyada yaşayan insanlara bir şey söylemek, bir şey öğretmek? Burada bir tarih var. Üstelik bu tarih Osmanlı'dan ibaret bir tarih değil. Türkiye Cumhuriyeti'nden ibaret bir tarih değil. Bizans'ı da içine alan, Roma'yı da içine alan, kadim kültürleri içine alan bir tarih. Sen kimsin? Eğer Türkiye yüzyılı başlatacaksınız arkadaşlar, gelin hani bazı konularda milli meselelerde yan yana olacaktık ya, gelin milli mesele bundan daha büyük milli mesele mi olur? Senin ülkende oturan, burayı bir müstemleke valisi gibi yöneten bu adama karşı çıkalım, hep beraber konuşalım. Ne oluyor?
Sen kimsin ya? Ne söylüyorsun bu ülkeye? Evet, bugün güçsüzüz. Evet, bugün parasızız. Evet, bugün gerçekten gericilik bataklığında sürünüyoruz. Evet, çok uzun zamandır bir sömürge halindeyiz. Bütün bunları yaşıyoruz. Bütün bunlardan dolayı canımız acıyor. Evet, ordumuz NATO ordusu halinde çok uzun zamandır. Bu da doğru. Ama bir şey var. Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınları var. Türkiye Cumhuriyeti'ni düşünen insanları var. Türkiye Cumhuriyeti'nin yazan insanları var. Türkiye Cumhuriyeti'nde kalem oynatan, kendi halkı için mücadele etmiş insanlar var. Sen kimsin? Senin doğru dürüst bir halkın bile yok. Kim olduğu belirsiz bir coğrafyada yaşayan, yerli halkı ezen, emperyal saldırılar içerisinde olan bir adamsın sen. Bugün Türklerin zaafından, Kürtlerin zaafından, bugün Orta Doğu coğrafyasındaki halkların zaafından dolayı kendinizi bir halk sanıp kabadayılık yapıyorsunuz. Avrupa'ya da bu muameleyi yapıyorsunuz. Ama bu işler öyle görülmez efendi. Bu işler öyle görülmez. Gün gelir devran döner. Bugün Amerikan İmparatorluğu dediğiniz rezillik dünyaya her açıdan, her açıdan küresel gaz salınımından tut, obezite kadar her açıdan dünyaya sadece ve sadece zarar veriyor. Dünyanın en büyük terör organizasyonu neresi? Soruyorum, neresi? Ve şimdi dönüp bize, bizim Cumhurbaşkanımıza dönüp de orada diyeceksiniz ki bu adam. Bir dakika ya, bir dakika ya. Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkesi. Burası bağımsızlık benim karakterimdir diyenlerin ülkesi. Burası onuru, haysiyeti için yaşayan insanların da bulunduğu bir ülke. Hepimiz öyleyiz diyemem. Satılmışımız çok, hainimiz çok, namerdimiz çok. Ama burada bu ülke için, bu ülkenin onuru, haysiyeti için yaşayan insanlar da çok. Peki bir ülkenin onuru, haysiyeti için nasıl yaşanır? Silahla mı yaşanır? Hayır arkadaş, öyle yaşanmaz. Bir ülkenin onuru ve haysiyeti sanatta ve bilimde ortaya çıkar. Varsan eğer sanatta, varsan eğer bilimde, dünyada sana saygı duyarlar. Elbette ki bilim dediğimiz zaman sosyal bilimler de bunun içerisinde. Elbette ki gün gelecek biz yeniden hukuka, hukuk felsefesine katkı yaparak yeniden kendi hukukumuzu inşa edeceğiz. Elbette gün gelecek iktisadi olarak bunca sömürülmüşe karşı planlamalar yaparak yeniden ayağa kalkacağız. Elbette ki bu ülkenin şiiri dünyanın en güzel şiirlerinden biri. Romanı dünyanın en güzel romanlarından biri. Bu ülkenin müziği, tınısı dünyanın en güzel tınılarından. Biz bunları biliyoruz. Bunları dünyaya da anlattık. Siz ve sizin gibiler Türkiye'yi sömürerek, Türkiye'de Orta Doğu dediğiniz o bölgelerdeki diğer insanlar gibi halklar bulunduğunu zannetmeyin. Bu ülkenin, evet, Kürtler de bugün zaaf içerisinde, Türkler de bugün zaaf içerisinde, Araplar da zaaf içerisinde. Evet, sömürülüyoruz. Evet, kanımız sürekli toprağa akıyor. Olabilir, oluyor. Ama insanlık tarihi 30 yıldan, 40 yıldan, 100 yıldan ibaret değil.